İstanbul Tıp Fakültesi'nde 6 yıl eğitimin yanı sıra bitkilerle alakalı neler yapabilirim konusunda araştırmalar yaptım. Ve tabi bu arada özel hayatımı da ihmal etmedim. 3. sınıftayken Mine Hanım'a evlenme teklif ettim ve nişanlandım. 5. sınıfa başladığımda evlendim. Yıl 1991'di. 27 Ekim, onu da söylemiş olayım. Mine Hanım hep sızlanır. Aa, hatırlamadın mı filan. Bu yoğunlukta hayatım seni nasıl unuturum? Ve 31 Ağustos 1992'de kızımız Fatma Nur hayata geldi. Gözümüzün nuruydu Fatma Nur. Onun çocukluğunu hiç unutmam. Tabii o sırada öğrenciydim. O da ayrı bir heyecandı. Hem tıp fakültesi öğrencisi olmak hem de bebeğini, yavrusunu, kızını kucağına almak çok güzel bir duygu. Yıl 1993. Bu sefer Sümeyra geldi. Tam tıpta uzmanlık sınavına gireceğim. Bir gün önce doğumhanedeydim. 16 Eylül 1993'te Sümeyra doğdu, ikinci kızım. Ve ben tıpta uzmanlık sınavına girdim. Diyeceksiniz o ruh haletiyle o şekilde o sınav kazanılır mı? Allah'ın izniyle siz azim etmişseniz hayatta her şey olur. Yeter ki mücadeleyi bırakmayın. Yeter ki inanın. Bir şeyleri başarmak için gayret gösterin. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.